Zayıf Jujutsu sahirleri benlik duygusundan yoksunlar. Selam, ben Beyaz Zetsu. Bugün sizlere Jujutsu Kaisen'deki karakterlerin neden ve nasıl güçlendikleri hakkında konuşacağım ve bunu yaparken Jujutsu Kaisen'in karakterlerinden istediklerinden bahsedeceğim. Video hoşunuza giderse lütfen bir beğeni bırakmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Jujutsu Kaisen'in bütün hikayesi boyunca Jujutsu sahirlerinin asıl zayıf olma nedeninin onların benlik duygusundan yoksun oldukları serideki birçok güçlü karakter tarafından dile getiriliyor. Gojo, Sukuna, Toji gibi karakterlerin hepsi inanılmaz güçlere ulaştılar. Ancak bu güçlere ulaşırken sahip oldukları kafa yapısı diğer shonen animelerdeki karakterlere kıyasla oldukça değişik ve bir shonen karakterine göre hiç de uygun değil. Özellikle bu animelerdeki kahramanlar için. Ancak Jujutsu Kaisen'de bencil olan, benlik duygusu daha fazla olan karakter her zaman daha da güçleniyor. Yapması imkansız şeyleri yapıyor. Gücünün zirvesine ulaşıyor. Bunun en iyi iki örneği ise Sukuna ve Gojo. İkisi arasındaki savaşta ikisi de normal bir Jujutsu sahibinin yapabileceklerinin çok ötesine gittiler ve sınırlarını aştılar. Hatta bu savaş yaşanırken Mei Mei bugün kaç kere imkansız kelimesini kullandık tarzı bir şey söylüyor. Şimdi gelin sizlere neden Jujutsu Kaisen'de bencil olmanın her zaman daha güçlü olacağını öncelikle bir kanıtlayalım. Jujutsu Kaisen'de hikaye boyunca güçlü olan bütün karakterlerin bir ortak noktası var. Çok güçlü bir benliğe sahip olmaları ve bencil olmaları. Güçlü bir benlik sayesinde Jujutsu sahipleri kendi sınırlarını, kendi tekniklerinin sınırlarını veya karşısındaki rakibin gücünü önemsemiyorlar. Bütün dikkatleri kendilerinde oluyor ve bu sayede sınırlarını aşarak daha da güçleniyorlar. Jujutsu Kaisen mangasının elli sekizinci bölümünde Megumi Finger Bearer'a yenilirken Gojo ile birlikte antrenman yaptığı bir anısını hatırlıyor. Bu sırada Megumi'nin kendi isteğiyle Gojo'nun onu itmesini istediğini görüyoruz. Gojo ise bunun nedeninin Yuji'nin gelişimi olup olmadığını merak ediyor. Gojo, Megumi'ye güç ve potansiyel olarak Yuji'den güçlü olduğunu ancak çok önemli bir konuda Yuji'den oldukça geride kaldığını söylüyor. Megumi'nin kafa yapısı. Gojo, Megumi'ye en güçlü halini nasıl ortaya çıkaracağını bilmediğini söylüyor. Buna örnek olaraksa geçmişte yaptıkları bir beyzbol maçını anlatıyor. Megumi bu maçta Nobara'nın ilerleyebilmesi için kendini feda etmişti. Gojo, Megumi'ye bu yaptığının kötü bir şey olmadığını, takım oyunları için gayet iyi bir şey yaptığını söylüyor. Ancak Jujutsu sahirliğinin bir beyzbol oyununa benzemediğini, aksine oldukça bireysel bir şey olduğunu söylüyor. Megumi'nin her zaman yanındakilere ayak uydurmaya çalıştığından, bu yüzden tam gücünü asla kullanamadığından bahsediyor. Ayrıca tam bu sırada sadece Gojo'nun sözleri değil, Megumi'nin aklına Sukuna'nın da onun hakkında söyledikleri geliyor. Sukuna her zaman neden Megumi gibi inanılmaz potansiyelli bir sahirin hiçbir zaman kendi başına savaşmadığını, diğer zayıf sahirlere yardımcı olmaya çalıştığını anlayamadığını söylüyor ve bu yüzden Megumi'nin bir harcanmış potansiyel olduğundan bahsediyor. Bütün bu aklına gelenlerden sonra Megumi tam kaybetmek üzereyken hem Gojo'nun hem de Sukuna'nın söylediklerini dikkate alıyor ve ilk defa bencil olmaya karar veriyor. Başkalarına yardım etmektense o anda sadece kendini kurtarmak için kendinin aşırı güçlü ve yenilmez bir halini hayal ediyor. Ve sonrasında ise ilk defa alan genişletmesini kullanmayı başarıyor. Alanı tam olarak tamamlanmamış olsa bile Megumi bu sırada asla rakibinin gücünü önemsemeyerek savaşmaya devam ediyor. Şimdi bu ilk örnekte de gördüğünüz üzere Jujutsu Kaisen'de bencil olmanın kişiyi güçlendirdiği fikri alttan alta işleniyor zaten. Ancak bir tanesi kanıtlamaya yeterli değilse gelin bir tane daha harika bir örneğe bakalım. Hidden Inventory Arc'taki Gojo ve Toji savaşı. Bu iki karakter birbirine oldukça zıt olsalar da ikisi de izleyicilere aynı şeyi öğretiyor. Güçlü bir benliğin savaştaki önemi. Toji, Jujutsu dünyasından tamamen soyutlanmış ve lanetli enerjiye bile sahip olmayan bir suikastçı. Karşısındaki Gojo ise ona tamamen zıt. Altı göz ve sınırsız teknikleriyle doğmuş, Jujutsu dünyasının koruyucusu ve zirvesi. Neredeyse sonsuz lanetli enerjiye sahip bir Jujutsu sahiri. Ters lanetli teknikle ölümden döndükten sonra Toji'nin karşısına çıkan Gojo, neredeyse yeni bir insan olduğundan bahsediyor. Toji Gojo'ya kaybetti çünkü kendi arzuları için savaşmadı. Jujutsu toplumunu yıkmak için aldığı bir görev uğruna savaştı ancak hiçbir zaman kendi isteği için bunu yapmadı. Gojo ise tam tersine ilk defa kendini anlayabilmeye başladı. Shoko veya Geto umrunda olmadan o an ilk defa Jujutsu toplumu veya arkadaşları için değil, sadece kendi için, kendi zevki için savaştı. Gojo'nun bu savaştan bu kadar zevk almasının nedenlerinden biri de aslında ilk defa kendisini umursayabilmesi ve devamında da serinin belki de en ikonik sözleri olan "Yer ve gök boyunca bir ben yüceler yücesiyim" sözlerini duyuyoruz. Manga'nın yazarı Gege Akutami, Gojo'nun söylediği bu sözlerin onun benliğindeki inanılmaz güçlenişi ve bencilliği yüzünden olduğunu söylüyor. Bu savaş bizlere başkaları için yaşamanın Jujutsu sahirliği için doğru olmadığını, her zaman kendin için savaşman gerektiğini ve kendi benliğine inanman gerektiğini öğretiyor. Ve bunu yapmak için bencil olman gerekiyorsa olmak zorundasın. Gojo Satoru dışında mangada yüceler yücesi olarak tanımlanan bir diğer karakterse muhtemelen Gojo'dan bile daha fazla bencil olan Ryomen Sukuna. Jujutsu Kaisen mangasının otuzuncu bölümünde Sukuna hakkında bizlere şöyle bir şey söyleniyor. Sukuna kimin ölüp ölmediğini umursamıyor. Sukuna'nın umursadığı tek şey kendisi. Sukuna benzer bir şeyi Jogo ile olan savaşında da söylemişti. Sukuna Jogo'ya insanların ve lanetlerin hep birlikte savaşmalarının onları zayıflığa iteceğini ve asla kendi potansiyellerini ortaya çıkaramayacaklarını söylüyor. Sukuna Jogo'ya alevlerini belirli bir grup veya belirli bir kişi için değil, sadece kendi arzuların ve hedeflerin için kullanmalısın diyor. Bu da aslında Jogo'nun neden bu savaşta Sukuna'ya karşı bir şey yapamadığını açıklıyor. Güç farkı bir yana Jogo'yu hiçbir zaman kendi için savaşırken görmedik. Her zaman ait olduğu Mahito'nun grubu için bir şeyler yapıyordu. Ve bu Mahito'nun grubundaki herkes için geçerli. Kenjaku dışında. Çünkü Kenjaku her zaman kendi arzusu için savaştı.
Bildiğiniz gibi Kenjaku'nun çok büyük bir planı var ve yaptığı her şeyi bu plan için yapıyor. Eğer Kenjaku'nun planını bilmiyorsanız Kenjaku hakkında yaptığımız videoyu da izleyebilirsiniz. Bu anlattıklarımdan sonra muhtemelen aklınızda sadece en bencil olan en güçlü olandır tarzı bir düşünce oluşmuş olabilir. Ancak bu pek de doğru sayılmaz. Eğer bu doğru olsaydı Kashimo gibi inanılmaz bencil bir karakter en güçlü karakter olurdu. Ancak fazla bencil olmayıp çok güçlü olan karakterler de var. Yuki, Yuta, Gojo gibi. Bu kişilerde tabii ki az da olsa bencillik bulunuyor. Ancak onlar tamamen bencil diyemeyiz. Güçlü bir Jujutsu sahiri olmanın tek yolu sadece bencil olmak değil. Az önce de bahsettiğim gibi kendi arzuların için savaşmak. Kendi arzuların için savaşmak bencilce gözükebilir ancak tam olarak öyle değil. Tabii ki biraz bencillik gerektiriyor ancak bunu yaparken yüzde yüz bencil bir insan da olmuyorsunuz. Bunun en iyi örneklerinden biri de Yuta. Kendisine pek bencil bir insan diyemezsiniz ancak kendisinin Rika için savaştığını biliyorsunuz. Bu bencilliğe sahip olan ve sonrasında güçlerini elde etmiş kişiler de genelde ortak bir düşünceye sahip oluyor. Fark ettiyseniz bunlardan birçoğu Jujutsu dünyasını değiştirmek istiyor. Örnek olarak Geto. İnanılmaz bencil ve kendi dışında kimseyi umursamayan bir kişi haline geldikten sonra Jujutsu sahiri olmayan güçsüz kişilerden kurtularak yeni bir dünya yaratmak istemişti. Gojo da aynı şekilde bu lanetli Jujutsu dünyasını politik açıdan sıfırlamak istemişti. İnsanlar bencilleştikten sonra sadece kendi kurallarının ve isteklerinin geçerli olduğu bir dünya istemeye başlıyorlar. Ve aslında bu da onların alan genişletmelerinin ortaya çıkmalarına sebep oluyor. Çünkü alan genişletme zaten Jujutsu'nun en üst noktası olarak sayılıyor ve bu teknik kullanıldığında kullanıcılar sadece kendi güçlerinin ve kuralların geçerli olduğu yeni bir alan, aslında yeni bir dünya yaratıyorlar. Gojo, Shibuya'da insanların ölmesini izlerken yapabileceği sadece iki seçenek vardı. Ya masum insanların hayatını riske atarak alanını kullanacaktı ya da insanların öylece ölmesini izleyecekti. Gojo bu sırada kendi benliğine güvendi ve bencilce bir davranışla diğer insanları riske atarak alanını kullandı ve başarılı da oldu. Daha sonrasında ise Kenjaku, Gojo'yu mühürlemek için geldiğinde Gojo'nun altı gözü Kenjaku Geto'nun bedenini ele geçirdiği için onu Geto olarak algıladı. Gojo altı göz yüzünden gördüklerine aşırı fazla odaklandı. Gojo'nun hatası altı gözü kendi bildiğinden öte tutmasıydı. Gojo bu sahnede kendi benliğine fazla güvenemedi, bu yüzden Shibuya da Kenjaku tarafından mühürlendi. Aksine Kenjaku ise Shibuya için yaptığı planlar muhteşem olduğu için kendi benliğine fazlasıyla inandı ve Gojo'yu mühürlemeyi başardı. Yani sonuca gelirsek, bir Jujutsu sahirinin güçlenmesi için biraz da olsa bencillik zorunlu. Jujutsu sahirleri başkalarına ayak uydurabilmek için kendi güçlerinden ve potansiyellerinden destek almazlarsa başarılı olamıyorlar. Jujutsu sahirleri kendi arzuları ve hedefleri doğrultusunda savaşmalı. Rakibi inanılmaz güçlü kişiler bile olsa kendi güçlerine odaklanarak sınırlarını aşmalılar. Aslında bu biraz gerçek hayat için de geçerli gibi değil mi? Biraz bencillik olmadan hiçbir insan başarılı olamaz. Kendinizden çok başkalarını fazla önemsemeye başlarsanız kaybeden mutlaka siz olursunuz. Bu yüzden her zaman önce kendi amaçlarınız ve hedeflerinizi önemsemelisiniz. Güzel bir hayat dersi gibi görünüyor olabilir ancak bu düşüncenin kontrolsüzce ve ne kadar bencil olursanız o kadar güçlü olursunuz tarzında işlenmesi, yani sınırlarının belli edilmemesi de bütün bu olanları çok da sorgulayabilecek yaşa gelmemiş küçük yaştaki izleyicilere kötü örnek oluşturabilir. Bu açıdan bakıldığında Jujutsu Kaisen bu kadar tehlikeli bir düşünceyi çok da doğru bir şekilde işlemiyor diyebiliriz. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Daha önce hiç bu seriyi izlerken bencilliğin bu derecede pompalandığını fark etmiş miydiniz? Düşüncelerinizi yorumlara yazmayı, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve daha fazlasından haberdar olmak için de kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.